Zaman çığlık dolu bu son geceden. Aydınlığa indi bütün kederler. Bir ses uyan diyor ölüm gelmeden. Yoksa seni karanlığa iterler. Zaman çığlık dolu bu son geceden. Neden korkuyorum bilmem ki neden. Kelepçe vurdular eyvah dilime. Eski bir ülkede yitirdiklerim. Toz, toprak misali çöktü elime. Rüyalar içinden getirdiklerim. Kelepçe vurdular eyvah dilime. Öksüz kaldı benden hece kelime. Elim silahlı, sermayem gurur. Ne çiçekler benim, ne ben çiçeğim. Bir gün hesap için divan kurulur. Ayaklar altında kalır yüreğim. Elim silahlı, sermayem gurur. Korkarım beni de alnımdan vurur. Pişmanlık ve hüzün hep yığın yığın. Bütün varlığımla soyuluyorum. Ortasında kaldım bir bataklığın. Kurtarın dostlarım, boğuluyorum. Pişmanlık ve hüzün hep yığın yığın. Bahçesi harabe tüm insanlığın.
Karşımda yokluğun alev gözleri, zindanlar içinde zavallı ruhum. Mükafat mı bana şu kan gölleri, yoksa işkence mi avutulduğum? Karşımda yokluğun alev gözleri, bana diş biliyor yıllardan beri. Dilene dilene eğilmiş belim, yüzüm kaktüs yaprağına benzemiş. Bilmiyorum neden böyle tembelim. Kim bana çalışma yaşarsın demiş. Dilene dilene eğilmiş belim, artık görmüyorum, sağırım, kelim. Acaba çıkar mı yollarım düze, yoksa yokuşlar mı öldürür beni? Bir gün kavuşursam belki gündüze, talih bir defacık güldürür beni. Acaba çıkar mı yollarım düze, sonsuzluğa, mutluluğa, denize?